Video kaydı başladı mı lan? Başladı galiba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft BlocksMC sunucusunda Skywars oynayacağız. Ee, daha önce girdim, birazcık oynadım. Evet, birazcık. E, bence çok da fazla değil ama yani abartmamak lazım. Her neyse. Ee, burada birçok modumuz var. T N T Tag, Build Battle, Bed Wars, Skywars falan filan. Her şey var. Biz bugün Skywars oynayacağız. O zaman let's go. Dünyaya katılınıyor. Evet. Slotlarım neden bu kadar küçük diye sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Oo, altı kişilik varmış şu anda. altı kişi oynuyormuş. Ben de gireyim. Ee, bu videoyu öyle çok uzun olmayacak şekilde birkaç maç oynamalı yapmaya çalışacağım. O on saniye kalmış. Değil de ben bu kitlerin birçoğunu bilmiyorum orada. Bir tek bunu bir de bunu biliyorum. Hangisini seçsem? Ee, bilmediğim kitlerden de başlayayım. Şunu seçeyim. Dur, gözümü kapattım. Rastgele seçiyorum. Seçmemişim. Aa, seçmemişim. Aa, seçmişim lan. Pardon. Oha. Uuu, derin koşucu. Lan. Ha. Sen git. Tamam, sıra sende. Oo, oha. Kanka iki tane çıkıyor muydu chestlerden? Ben çıkmıyor diye biliyorum nedense. Bilmiyorum artık. Tamam. Chestleri lootladım. Yukarıda ne var lan? Şu ana kadar bu Skywars'ın birkaç kere girdim. Dayı siz ne yaptınız? Adamlar chestleri almadan ortaya gitmişler. Geldim baba. Ups. Lavımı geri ver. Gel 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 gel, seni lavda öldüreceğim oğlum. <laughs> Ben yanıyordum. Lan yandım. <laughs> Sen de yan, sen de yan, sen de yan, sen de yan. Ah! Korktum, korktum, korktum. Lan. Ya oğlum ya. Kolsuz muyum derseniz. Neden olmasın? <laughs> Bir kişi öldürebildim, adam da lavdan kaça kaça düştü en sonunda zaten suya. Bu sefer gözümü kapayıp seçeceğim ama bu sefer seçmeyi başaracağım. Ve ne geldi? Spele oli ne? Ne yazıyor burada? Zerre okuyamıyorum bu arada. Okuma yazmayı unuttum. Şimdi demir kazma. Keskin, keskinlik bir nasıl bastınız oğlum demir kazma? Helal olsun, onu, onu nasıl başardın? Kanka gaz sesi geliyor, ne oluyor? Oğlum gaz ne alaka? Kız kız. Ne oluyor oğlum? Aga ne oluyor anlamadım gitti. Dur su dolayım yanıma şimdi, benim yaktığım gibi de başkası gelip beni yakmasın. Ben yanıyor buralar, söndür. Şurada yanıyor, şurada söndüreyim bari. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Ya oğlum ben orada nasıl düştüm? Şu kağıtta play again yapıyoruz. Bir kere daha bekle bekle. Daha az oldu aga, aga beş dakika falan oldu ya. Neyimiz edecek beş dakika değil mi? Oğlum ben orada nasıl tutamadım? Altıma blok koyacaktım. Ee, birazdan Minecraft oynamayı çok iyi bilenler bana büyük ihtimal girişecekler. Çünkü ben pek iyi oynayamıyorum. Kaç F P S alıyorum ben? yirmi sekiz F P S, otuz F P S falan. Biraz fazla düşük ama <laughs> olsun artık. Yapacak bir şey yok. Hop, maç başlıyor. Ben şahsen en sevdiğim kit olan baltalı ekologist kitini alıyorum. Çünkü bu kitle ben genelde şimdi bu roundda yapacağım şeyi yapıyorum. İzleyin. Normalde iyi oynayanlar da böyle yapıyor, evet. Ama ben şuradaki chest almayı unuttum. Neden diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Bilsem zaten alırdım. Şunu tak, şunu tak, şunu tak. Kanka full deri set oldum. Bu ne biçim iş? Aa, şaka gibi. Ama kanka bu map'te de tuzak kurulmaz ki ya. Çok kötü bir map gelmiş tuzak kurmak için. Hoppa, orada, buraya kadar geldik. Şuraya gitsem mi lan? Gideyim bari. Ah, atamadım ok.
Nerede nerede nerede? Aa, burada. As. Hayır hayır. Hop. Aa, hadi vurabiliyorsan vur. Aa, aa vurdu. Hayır. Hayır ya. Sen nasıl benden hızlısın oğlum? Ya yürü git aga ya. Map'i göremiyorum ben ama ona göre kit alacaktım. Aa dur, aşağı ışınlanacağız zaten birazdan. Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın dediği olur. Ne gelmiş? Domuz sürücüsü. Kanka domuz o ne biçim şey lan? Dur o hangisi? Kutunun falan filan Sloan Knight. Ah, Pig Rider domuz sürücüsü. Altın kask koruma dört. Ya dayı sen ciddi misin ya? Bu map'te tuzak. Aha kurulur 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 al. Tamam işte aha birazdan benim kurduğum tuzağı göreceksiniz. Bana bak, çalmayın lan tuzağımı. Ayıp olur ha. Aldım chestleri. Aha bunu da aldım. Bunu da aldım. Şunu çevirdim. Şöyle üstüm kanka taşlarla kapatıyorum. Kapatabildiğim kadar kapatıyorum hem de. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Dur, seçeneklerden görüntü ayarlarını. Parlaklık full parlaklıktaymış. Ondan yana göremiyorsanız ondan benim yapabileceğim pek bir şey yok. Sizin için meşale yapayım diyeceğim. Kömür yok. Dur bakayım şunu kırayım. Şuraya koyayım bir de. Tamam bak. Şimdi size benim tuzağımı anlatıyorum. Adam bak şimdi buradan geliyor ya. Lan ne oluyor oğlum? Kır şunu kır. Kömürü biliyor mu lan bu? Yok lan yün bu. Bak adam şimdi buradan geliyor. Şurayı kaza kaza iniyor. O sırada tabi bunu hesap etmiyor. Yere bakarak gitmiyor. Adam önünü kırarak gidiyor. Ondan yere bakmıyor. Ben o sırada adamın ayağını gördüğüm gibi tabi şurayı bekle. Birazdan göreceksiniz. Ne oluyor lan? Bile ateş topu fırlatma sesi geldi ama. Tamam yukarı çıktım. Ya merdiveni kırmaya da mıydı? Dur dur böyle değil bu. Diğer merdiven yok. Tamam bunu da böyle koyayım o zaman. Tamam. Şimdi size taktiğimi anlatıyorum.
Yanları da kapatayım da ne olmaz. <laughs> Ben de anlatıyorum anlatıyorum diye diye artık bir saat oldu. Tam bak. Adam şuradan kazarak geliyor değil mi? O sırada adam buraya geldiğinde, buradayken ben onun ayağını göreceğim. O sırada adam buradan tabii şurayı kazacak. Kazmaya çalışırken ben bunları kıracağım. Tak, bu ikisini de kırdıktan sonra bu iki bloğu adam şuradan düşecek. O sırada ölecek. Ben de kazanacağım. Zaten şu an gördüğünüz gibi dört kişi var. üç kişi yakın, iki kişisi ölür. Kalan son kişi de beni avlamaya gelir. O sırada o da ona bunu yaparım. Adam tabii buradan kırdığında hemen hızlı bir manevra yaparak buraya gel gelmeyi dener. Gelebileceğini zannetmiyorum ama ne olur ne olmaz önlem olarak. Ben yine buraya bloğumu koydum. Burayı kırdığımda adam piu aşağı doğru düşecek. Şimdi shift'i bıraktım ki adam beni biraz görsün. Buraya doğru gelsin. Önce ben zırh giymemişim. Aa, lav da varmış bende. Bak, lavım olduğu için şöyle bir şey de yapabilirim istersen. Nasıl bir şey yapabilirim? Dur. Tamam bak. Şuraya şu ikisini döşeyip eğer lavım varsa buraya bu lavı koyabilirim. Hmm, ama bunu en son yapayım. Evet. Şöyle biraz shift'i bırakayım da adam ismimi görsün de buraya gelsin. Nerede o adam? İsmini göremiyorum ki herifin. Hmm. Şöyle ekranı zoomlayacaktım da o butonu bulamadım. Kanka adamlar nerede? Yukarı çıkacağım. Büyük bir risk alıyorum şu anda ama. Sen değil sen ha. Aha. Bas bas bas. Kaskı tak. Sen gel. Adam büyük ihtimal buraya gelecek. Aha. Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Geldi, geldi. Hayır, oradan kırmayacaksın ya. Ben öleceksem sen de öleceksin oğlum. Ben öleceksem sen... Aa lan çıkamıyorum. Lan. Oğlum kaldım. Öl lütfen öl. Ya ölmedi ya. Of, altın elma yedi kesin. Ateşin sönmesini bekleyeceğim adamın.
Ee, taktiğim işe yaramamış olabilir. Tabi siz öyle <laughs> benim gibi kafanızı çıkarmazsınız. Umuyorum ki adam bu taktiği yer. Siz de o sırada bu iki tahtayı kırdığınızda adam piu diye düşer. Ama bu taktiği eğer ki adam yine yer, yerse, buradan gelirse şöyle, siz elinizde büyülü demir balta olsun veya elmas balta fark etmez. Ama dem olsun yani balta olsun. Çünkü bunları hızlı kıramazsınız, adam o sırada buraya kadar gelmiş olur. Yanınızda tak tak keser sizi. Ondan. Neyse o zaman. Bu kadar video, bu kadar kayıt yeter, bu kadar maç yeter. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Unut <laughs> Konuşmayı unuttum. Her neyse, kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Gözlerim nasıl lacivert ama ya. Çok yakışıklıyım be. Çok yakışıklıyım. Çok.